Evet arkadaşlar, şimdi otelden çık gidiyoruz. Ben 20 dolar yere düşürmüşüm. İyi insanlarmış, sağ olsun getirdiler. Oğlum biz bak böyle güneşte gidersek yanarız, haberiniz olsun ha. Çıkılmaz bu saatlerde. Millet onun için geceliğin takılıyor burada. Sabahları güneş yok ediyor ya burayı. Hayatımda ilk defa ben bu kadar sıcakla karşılaşıyorum. Sen nasıl bu sıcakta konuşabiliyorsun? Nefes alamıyorum ben ya. Şu buzları alacağım, ağzıma atacağım şimdi ya. Ya geldiğimiz yer burası, sıcak gölgeden gidiyoruz işte, güneşin altından. Ben piramit işçisi miyim? Mağaza kapalı. Niçin? Çünkü burada akşamları serin oluyor. Herkes akşamları çalışıyor. Sabahları kapatıyorlar. Şöyle göstereyim size. Saat şu anda 12.36. Yani bu saatte kapalı. Her yer kapalı. Akşamları başlıyorlar çalışmaya. Sıcaktan dolayı gelmiyorlar. Geceleyin ama çok aktif. Yani geç saatlere kadar her yer açık. Mağazaya gidiyoruz. Bu da hediyelik eşya mağazası. Bütün arkadaşlarımız buradan alışveriş yaptılar. Burası Namabay bölgesi diye geçiyor. Namabay bölgesinde Fix Price adı altında bir market var. Bütün mağazalar içerisinde burası çok daha uygun fiyata sahip hediyelik eşyalar satıyor, aksesuarlar satıyor. Bilginiz olsun. Bir de burada çok bizim dikkatimizi çeken şeylerden bir tanesi arkadaşlar, mangolar. Her yerde bu mangolardan dev boyutta tropik mangolar. Hatta bu yeşillerini alıp götürmüşler. Arkadaşlarımız falan da almış. Yani sürekli biz burada mango yedik. Yani şunların tadı var ya arkadaşlar, yani inanılmaz ya. How much it is?
This $2, this $1, 1 kilo.
Bunlar 2 dolarmış, 1 kiloymuş. 1 kilosu 2 dolarmış. Yeşil olanların kilosu 1 dolarmış. Sarı olanların kilosu 2 dolarmış. Yeşil olanlar hala. İçi böyle, dışı bu şekilde arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Burada gelirseniz mango çok güzel. Bunlar ne? Satranç takımı. 1125 Mısır parasıymış bu.
Evet, şu anda bir yerel dondurma yerine geldik arkadaşlar. Ortalama 5 dolar falan. She wants 3 balls also. She wants 3 small balls also. Banana, mango, chocolate, banana. I want the milkshake more. 300, 475 like, huh? Arkadaşlar 3 tane dondurmaya neredeyse 500 TL gibi bir para veriyoruz. Bakın onların parasıyla 500. Bizim paramıza da yakın yani paraları. Bakalım. Gerçekten. Ha. I pay 500. Oh, nice money. I keep it this one. Bu da üstünde şey olan böyle İngiliz pound'una benzetmiş arkadaşlar paralarını. Üstünde böyle bir şeffaf bölüm var. Çok hoş bir görüntüsü var. Evet, milkshake'imizi alalım. Dayı bir de bize şey verdi. Bu sıcakta anca milkshake içilir. Burası arkadaşlar sıcağın anlamını geçiyor. Bak başka bir anlama geçmiş. Cehennem ateşi geliyor dışarıdan. Dondurmacıdan çıkıyorsunuz ya. Cehennem ateşi üflüyor yani sokakta. Öyle söyleyeyim size. Sanki birisi böyle fönü almış, en sıcağı getirmiş, basıyor peşimizden sürekli.
Evet, şu anda oradan çıkıp Concorde Otel'e geldik. Bakalım nasıl çıkacak. Yes. Concorde. İki tane Concorde var ama soralım bakalım. İşte burası arkadaşlar. Yes, yes, thank you. Evet, yeni otelimize geldik. Biraz dolandık ama. Thank you very much. Take care yourself. Giriş bu şekilde. Bakalım nasıl çıkacak. Şimdi bir hello. Yeah, I already paid. Evet, uzun uğraşlar sonucunda resepsiyondan çıktık. Odamıza doğru gidiyoruz. Bakalım odamız nerede? Hanımlar da gelirse. Hadi arkadaşlar yürüyün. Otelimiz bu şekilde. Ortada bir havuz var.
Öğle yemeği 3 arasında dediler.
Şeyden yiyebiliyoruz. Her yerden yiyebiliyoruz. Sorun yok. Hadi yürüyün.
Tam sen öğrendin.
Öğrendim. Ha.
Burada Türkçe, İngiliz, Türkçe yazıyor çünkü. Kağıt vardı ya orada.
Ha.
Evet. Her şey.
Sanırım bu adam bize etrafı tanıtmaya çalışıyor ya. O da odaya götürüyor olamaz. Havuzun içinden mi geçeceğiz odaya? Havuzun altında oturuyoruz. Adam bizi aqua parkın içinden götürüyor. İlginç bir metot.
Bunlar içiyorlardır hani.
<laughs> Gördün mü? Odayla ne kadar mesafe var. Bir de bagajı bize taşıtmaya çalışıyorsun. Burada da havuz manzarası yapmışlar. Otel buradan yukarıdan başlıyor, aşağıya kadar gidiyor arkadaşlar. Dev bir tesis. İstedik masaj, hamam, sauna vesaire her şeyin olduğu, yeme, içme, bütün işte plajlardaki, bardaki kullanılan içecekler, plaj barı, her şey dahil içerisine. Bence güzel arkadaşlar. Güzel. Bakalım.
Otelin önünde kendine ait böyle küçük bir otobüsleri var. Bu otobüsler sürekli bu resepsiyon önünden alıp kullanabiliyorsunuz. İçeriden yol yapmışlar. İsterseniz yürüyerek de gidebilirsiniz ama otobüs daha hızlı olduğu için adamlar araba yapmışlar. Arabayla binip binip karşıdaki aşağıdaki yere geri getiriyorlar. Aslında kompleks birleşik yani. Ama çok büyük bir kompleks olduğu için içinde araçla gidiyorsunuz. Sistem böyle. Bakalım birazdan kumsala gideceğiz. Nasıl bir sahil var göreceğiz. Otelin içi böyle bir futbol sahası var içinde.
Ay at şeyi vardı.
At pisti var <laughs> aynen.
At pisti mi?
At pisti ne olabilir ki? Ne onun adı? At koşma yeri yani. Hipodrom değil tabii ki. At koşma yeri. Biz ilk başta yanlış gelmiştik mesela. Şuradan girmeye çalışmıştık. Sonra öbür taraftan olduğunu söylediler. Oradan giriyorsunuz. Aradan böyle bir bağlantı var. Buradan da diğer otele bu araç sizi götürüyor. Yine alışveriş yerleri her tarafta var. Evet, buradan şimdi sahile doğru gidiyoruz bakalım. Güzel. Şu ana kadar iyi görünüyor yani. Yani dalışın haricinde arkadaşlar, yani Türkiye'den buraya tatile gelinir bence. Hani bizim birçok tatil yerimizden daha güzel olduğunu söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, şu anda otelin sahil bölümüne geldik. Her şey serbest. Biz her şeyi dahil aldık. İstediğiniz içki, yiyecek, tatlı, her an içinde kendi İtalyan restoran, her şey var. Ve sahil de inanılmaz. Bakar mısınız? Komple burası otele ait. İnanılmaz bir sahil, inanılmaz bir görüntü var. Herkes şnorkelle aşağıya bakıyor. Çünkü aşağısı eminim ki yine mercanlar var. Çok güzel. Birazdan aşağı inip orayı da keşfedeceğiz. Ama gerçekten çok güzel bir otel arkadaşlar. Fiyatı da hani koşullarına göre çok uygun bence. Verdiği imkanlara göre. Evet, şimdi otelin sahiline geldik. Denize gireceğiz. Sahil bu şekilde. Gerçekten güzel. Şimdi bakalım suyun altındaki gördüğümüz şeyler. Herkes bu arada elinde maske ve şnorkelle arkadaşlar suyun altına giriyor. Şurada bir dalış merkezi de var. Tüpler de var. Anladığım kadarıyla buradan dalış da yaptırıyorlar. Tekneyle mi götürüyorlar, tam buradan mı yaptırıyor onu öğreneceğim ama herkes suyun altına maskeyle bakıyor. Demek ki herkes burada da aynı mercanlar var. Suyun altına bakıyor. Bir bakalım neler göreceğiz suyun altında.
5.2 metre dip. Çok derin değil. Arkadaşlar sadece 20 santim sudaki balıkların çokluğunu gösteriyorum size, bakın.
Çok ilginç. Şimdi otelde akşam yemeği zamanı. Bakalım akşam yemeğinde neler var. Mangal görünüyor. Şurada bir sahne var. Evet arkadaşlar, oteldeki açık büfeyi size şöyle göstereyim. Burada meyve ve tatlı bölümü var. Yani cheesecake, tatlılar falan. Diğer başka bir otelde daha burada yemek yedik biz 5 yıldızlı. En azından burada baklava falan da var. Tatlı bölümü bana tatminkar göründü. Ortada bir salata bölümü var. Ve burada pirinç pilavı, bezelye. Bir de burada herkes güler yüzlü. Smile. Hi. Herkes gülüyor hemen. Yani ülke sevinç içerisinde arkadaşlar. Bu neymiş? Beef pie diyor. Bir et var. Bu arada Ayşe Hanım bundan yemiş iki defa. Güzel dedi. Pizza var. Patlıcan kızartması. Arka sıcak sıcak pilavlar çıkıyor. Makarna. Bu çok değişik bir şey. İyi görünüyor. Bu da makarna. Evet. Burası makarna. Burası sambucus with cheese. Peynirli bir makarna gibi bir şey yapmışlar. Burada da balık. Çocuklara göre yemekler yapmışlar. Burada çorbalar var. Sushi yapmış arkadaşlar bugün. Baba ganoush, yoğurt. Burada gene tatlılar koyulmuş bu arada. Zengin yani. Yemekleri bence zengin. Bilmiyorum, ben bir tane yorum görmüştüm. Yemekleri damak tadımıza uymadı diye ama bu balık bana iyi göründü. Yani yemekler kötü görünmedi. Bir de bakalım test tadında nasıl çıkacak. Barbekü bölümü var. Bu da açık büfeye ait.
Hello.
Hi, how are you?
How are you?
The beef, huh?
Roast beef. Roast beef.
Roast beef.
Yeah.
Give me more.
You want me?
Yeah. Small cut. Thank you. Gördüğünüz gibi insanlar da çok yardımsever. Bir tane kesti verdi sağ olsun.
Burada balık var. Görüyor musunuz bilmiyorum ama ızgara balık.
يا ابني ما تكتبهاش كده.
Burada
في كفته ولا في؟
köfte var. Bir yandan da balık ve et ızgara yapıyorlar. Arkadaşlar yemekler hakkında yorumumu söyleyeyim. Bu ilginç köfte kötü görünmesine rağmen tadı güzel. Bunu çok kurutmuşlar. Bifteğe ama gene yenilebilir. Tatlıları bayanlar için tatlılar yenilebiliyor. Ben birkaç çeşit tatlı aldım. Çikolatalı olan şu yenebiliyor. Yani bizim damak tadımıza uymuyor gibi bir şeyler yazılıyor. Denerseniz damak tadınıza uyan şeyler kesinlikle bulursunuz. Özellikle kolasını ben çok beğendim. Neyi kolasıysa güzel. Thank you very much bro. You are my man. Thank you very much.
Mutluyum çünkü karnım doydu.
We are from Turkey man. Adana. Evet, Mısır'daki marketlerin içi de bu şekilde arkadaşlar. Evet, ben buraya kadar sadece süt almaya geldim. Sanırım bu süt değil. Bunun kefir olacağını düşünüyorum. Süt alalım.
Birazcık kokusu çok farklı. Derin.
Bir tane daha alalım.
Sen istiyorsan.
Şunu tutar mısınız? Okay.
Bak bu Glovo. Azerbaycan'da da yemiştik ya, onun bir şeyi gördün mü? Beyti yazıyor. Ne acaba? Drink diyor, tamam işte bir şey.
Bilindik markalar da var.
Ama bak.
Pastırma var.
Bak.
Monster var.
Hatırladın mı bunları?
Türkiye'de de var sanki. Benzeri.
Şende var. Şey, chialı. Her yerde tabii ki bu var. Biriniz. Herkes ilacı kendine getirmiş.
Very crazy ben.
Cheaper. Ha?
Cheaper than.
Herkes burada gülüyor arkadaşlar. Ben anlamadım yani. İnsanlar çok mutlu. Bizi geçiriyorlar diye mutlular. Genel mutluluklar var, bilemedim. The price is in the hand.
Egypt, Egypt, Egypt.
Egypt, Egypt.
Egypt.
Price is on the computer, right?
180.
Okay. Which one is it? This is, huh?
This is for all.
How much this one?
30,
30, okay. Süt 1 dolarmış arkadaşlar bu. This one?
60.
60. Bu da 2 dolar. En azından fiyatları da size göstereyim buradaki. And how much for the mango?
Oh, I have different price.
Yes, I know. <laughs> Şimdi mangoların fiyatlarını sordum. Farklı farklı fiyatları var dedi.
1 kilo like $2. I have something like this, $2.
This one is $1, I think. I know before.
This one and no, this one is $2.
This one is $2. Huh?
This 1.5. This three. This and five.
This is 3,
Yeah, and this five. This is different mango.
5. This is smallest mango. I don't.
Is this different mango?
What's different?
Different for all of thing. Test, healthy, many vitamins, and one present for testing.
Yeah, hayatım, sana bir tane hediye etti. Bu 5 dolarmış arkadaşlar.
Test.
Bu şekilde ısırayım mı? Pis değil mi bu?
Bu 2 dolar. Bu 1,5. Bu 3 dolar.
Bismillah deyip yiyeyim ya.
This one?
Like the same too. And keep it dirty.
Ha, same too.
And yeah.
Böyle bak, bir köşesinden sokup çekiyor musun?
Lovely.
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 <laughs> Lovely.
Lovely.
Adam malını iyi pazarlıyor ya.
And lovely. Yeah.
Bak, küfür etme. <laughs>
Lovely or no lovely? Very sweet.
Very lale.
Yeah.
Güzel mi?
Is this healthy powers?
Beğendin mi?
Just a minute.
Beğendin mi? Hangisinden alayım?
Küçücük çekirdeği var. Kaç lira bu?
Bu 5 dolarmış kilosu.
Thank you more bro.
What about testing?
It looks I prefer this one, but I don't know.
Very testing.
Bundan today I eat this one is very wonderful.
Finish? Okay. <laughs> Finish?
Yeah.
Okay.
Bence biz bu 2 dolarlıktan alalım ha. Fair enough. This one is very good taste, I think, eh?
And I have, yeah. You can smell?
Hı?
Lovely.
Beautiful.
Yeah.
Küçük olanı bir tane deneyebilirsin bence.
No.
Oha, oradan da ısırmazsın. <laughs>
Abi bu çok iyi ya. Bu tamamdır.
Tamam.
Kilogram sen you have ha?
Okay. Okay.
Küçük olanı bir tane yer misin?
2 dolar.
I think.
Bir tanesi 2 dolar geliyor arkadaşlar. Neredeyse 900 gram geldi bir tanesi. Görün, bir tanesi 2 dolar neredeyse şunun. 900 gram bir tanesi. Bundan alırsanız diyor arkadaşlar, bu çok şu anda sert. Ama diyor 6-7 gün sonra bu yumuşar diyor. Bunu yiyebilirsiniz diyor. Yanınıza taşıyabilirsiniz diyor. Onun için biz bundan da satın alalım, götürelim Türkiye'ye. Orada yeriz.
Peki, peki. Şimdi almayın diyor. Her gün 200 kilo satıyorum diyor dayı. Parayı kırmış. Yarın gelin diyor, alın diyor. <laughs> Thank you very much.
حبيبي.
Habibi, şükran, şükran. Otobüs bitmiş.
Yavaş yavaş.
Dayı beni golf arabasına aldı. Sadece yavaş yavaş biliyor.
Yavaş yavaş.
Başka bir şey bildiği yok. Yavaş yavaş. You don't know anything about in Turkey. Just you know yavaş yavaş ha? Hasan Şaş yavaş yavaş.
My name is Hassan.
Your name is Hasan also. Eyvallah.
What's your name?
KorcAyse.
Check.
Yes.
And hero.
I don't want to, I need to go to reception, man.
Reception.
Yes. I don't want to go my room. Ya yavaş yavaş. It's very nice to move with that. Adam otelin içinde golf arabasıyla götürüyormuş teslimatları. Bunu görmüş olduk. Bizi golf arabasıyla götürmeye çalıştı ama buradan gidiyor. Daracık yollardan geçiriyor bizi. Helal olsun. Götür kardeşim bizi. Helal olsun. Götür lan, be careful dedi. Aferin lan sana. Helal lan sana. Great driver. Ha? Very good driver. Otel öyle büyük ki. Hani görüntü kötü ama yani içinde golf arabasıyla geziyoruz. Very nice. Just put me there. Okay. Thank you very much.
Hello.
Evet. Golf arabamızdan da indik. Kardeşim sağ olsun bizi götürdü golf arabasıyla. Otele geldik bakalım. Bayağı bir mango aldım, taşıyamıyorum. Tekrar otele gidip büyük ihtimalle bir paket falan alacağım gibi görünüyor ama bakalım. Otelde, evet. Arkadaşlar şu anda Concord Otel'den ayrılacağız. Saat 2'de geleceğini söyledi taksi. Parasını da peşin aldı. Tabii ki daha hala gelmedi. Buradaki insanların zaman anlayışı çok yanlış. Böyle 2 dakika 2 dakika desi 20 dakika yarım saat bekletebiliyorlar. Buna kesinlikle dikkat edin buraya gelirseniz eğer. Çünkü hiçbirisi güvenilir değil arkadaşlar. Yani Mısır'da gördüğünüz hiçbir adam güvenilir değil. Herkesi dolandırmaya çalışıyor. <clears throat> Herkesi geçiriyor yalnız. Yani fazla fazla alıyorlar paralarını. Yemek yok. Hani bunu kendinize hazırlayın. Burada yemek var mı? Yok. Hani evden çerezinizi neyim getirin, çizi alın, bisküvit alın. Burada yemek yok abi. 5 yıldızlı otel. Burada dedik, o otelde bir yedik. Orada biraz daha iyiydi yemek. Yani yenilebilir şeyler buluyorduk. O da şefi Türk olduğundan dolayı. Yani burada para harcamışlar, barbekü yapıyorlar, balık pişiriyorlar, bilmem ne yapıyorlar ama yani görsel olarak güzel görünüyor. Ama leş arkadaşlar. Yani bozuk yengeç yedirmeye çalıştılar bize bugün resmen yani. O kadar kötüydü ki her gün mide pastili almaktan bir hal oldum. Mısır'da gerçekten her gün mide pastili almaktan bir hal oldum burada. Yani tek güzel yanları var adamların denizleri. Hani denizlerine bakmışlar, kimse ellememiş. Denizleri çok güzel, temiz. Bütün suyu her tarafı tertemiz. İçi balık dolu. Hani gözünüzde küçük bir maske, şnorkel bile alsanız dalış yapmış gibi tüm balıkları görebiliyorsunuz. O 30-40 santimde hani yüzler çeşit balık, renkli renkli balıklar var. Bir de burası tropikal bir yer olduğu için burada çok fazla mango yetiştiriyorlar. Ben bolca mango aldım hani orada yemek için. Burada da biraz yedik. Çok abartmamak kaydıyla, çok abartırsanız yerseniz kabız olma riskiniz varmış. Ama tadı gerçekten çok güzel. Tropikal bir yer oldu. Mango gayet hoş. Mango yiyebilirsiniz buraya geldiğinizde. Türkiye'deki otellere göre daha uygun fiyata konaklayabiliyorsunuz burada. Hani deniz ve imkanları daha iyi. Hani parasailing dediğimiz işte paraşütle tekne arkasından çekme, işte 10 dolar 11'e bu tarz aktiviteler yapabiliyorsunuz. Çünkü yakıt daha ucuz. İşte teknenin altında cam olanlar var. Cam tekne diyorlar, glass boat diyorlar. O tekne, cam teknelerle suyun altını izleyebiliyorsunuz. Deniz altıyla suyun altını gezebiliyorsunuz. Birçok su aktivitesini hani burada çok güzel bir şekilde yapabiliyorsunuz. Onun dışında hani bizim otellerimize göre yani dış olarak havuzlar, işte parklar falan bu otel güzeldi. Sadece yemekleri çok kötüydü ama onun dışında imkanları güzeldi. Genel olarak şimdilik bu kadar görüşlerim. Taksici gelirse saat 2'de geleceğini söyledi. Şu anda ortada yok adam. Gelirse yetişeceğiz uçağa, <laughs> gelemezse buradan bakalım. Görelim.